Çocuklarım, düşman artık kapımızda. İmkanlarımız kısıtlı ve düşmanımız çok güçlü.
18 yüzen kale, 600 top.
Hiçbir düşman, hiçbir ordu, hiçbir silah yurt sevgisinden daha güçlü değildir. Ateş! Düşmanın bu boğazdan geçmesine izin vermeyin. Vatan anamız için ölesiye dövüşecek miyiz?
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki, ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı? Dedirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahfesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi mahşer mi? Hakika mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila.
Ah, o 20. asır yok mu? O mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülk-i harap. Öteden saikalar karşılıyor.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. Yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.